Evet, genelde karşılaştığımız sorulardan biri hep soruluyor: hocam yaşamın anlamı nedir diye sorular sorulmakta. İsterseniz önce şöyle kısaca özetleyeyim. Gün içinde birçok eylemlerde bulunuyoruz ve çoklu kimliklerin içinde karmaşıklıklardan dolayı kendi kendimize sorular sormaktayız yaşamın anlamı diye. Çoklu kimliklere gelince işte evden çıktık işe giderken toplu taşımadasınız ya da trafiktesiniz. O an o topluma ve bulunduğumuz duruma adapte olmaya çalışıyoruz. Birçok uyaran, işe varıyoruz, iş arkadaşları, iş ortamı, bunlara uyum sağlamaktayız derken beynimize birçok uyaranlar geldiği için ve yorulmaktayız ve zaman zaman da kendi içimizde kendimizi aramaya başlarken, kendi içimizdeki yolculuk devam ederken yaşamın anlamını sorgulamaktayız, sormaktayız. Kısacası yaşamın anlamı günden güne, saatten saate, kişiden kişiye değişmektedir.